Roma'da geceler başladı. Trastevere'nin taş sokaklarında yankılanan kahkahalar çoktan susmuştu ve Meryem o büyülü gecenin ardından evine dönüyordu. İçtiği şarabın tatlı sıcaklığı hala damarlarında dolaşıyordu ama dışarıdaki dünya artık ürkütücü bir sessizliğe bürünmüştü. Sokak lambasının titrek ışığının altında duraksadı. Telefonu kapalıydı. Ay, eski taş duvarlara solgun, hayaletimsi bir ışık serpiştiriyordu. Tam o anda gecenin sessizliğini bozan bir fısıltı duydu. Kadim, unutulmuş bir dildeydi. Latince. Sanguis tuus memoria mea. Kanın benim hafızam demekti. Kalbi hızla çarparak arkasını döndüğünde işte oradaydı. Uzun boylu, mermer gibi solgun tenli bir adam. Gözleri paslı bakır gibi karanlıkta parlıyordu. Üzerindeki siyah palto esen rüzgarda bir an bile kıpırdamıyordu. Sanki zaman onun etrafında donup kalmıştı. Adam kadifemsi bir sesle konuştu. "Roma seni sevdi," dedi. "Ama ben seni daha çok seveceğim." Meryem korkuyla bir adım geri attı. Ama nafileydi. Bir göz kırpmasıyla adam tam önünde belirmişti. Soğuk parmakları zarifçe boynuna dokunduğunda Meryem'in zihninde şimşekler çaktı. Gözlerinin önünde anlık görüntüler belirdi. Kolezyumun karanlık dehlizlerinde zincirlenmiş, atan bir kalp. Vatikan'ın yüksek duvarlarının ardına gizlenmiş asırlık bir lanet. Ve en tuhafı, yüzyıllar öncesine ait, kendisine birebir benzeyen bir kadının portresi. Sonra o an geldi. Adam eğilip onu ısırdı. Ama acı yoktu. Sadece tüm bedenini saran yoğun bir sıcaklık, ardından baş döndürücü bir boşluk ve nihayetinde gelen sonsuzluk hissi. Meryem yere yığılmadı. Aksine dimdik ayakta kaldı. Gözlerini açtığında artık onlar da aynı paslı bakır renginde parlıyordu. Roma'nın geceleri artık ona aitti. Bu kanal bildiğiniz sıradan korkulara göre değil. Burada sokak lambaları dua eder, taş duvarlar fısıldar ve kaldırımlar geçmişin sırlarını saklar. Roma'nın tam kalbinde kadim bir lanet uyanıyor. Ve sen, evet sen, belki de bir sonraki kurbansın. Bir dahaki sefere, eğlenceden dönerken arkana bakmayı unutma. Eğer o fısıltıları duyarsan sakın kaçma. Çünkü bazı ısırıklar sadece acı vermez, seni sonsuza dek değiştirir. Bu hikayeye katılmak, ona yön vermek senin elinde. Yorumlarda ne düşündüğünü bizimle paylaş. Ama unutma, bir kez abone olduğunda gecenin bir yarısı, belki de tam sıfır üç sıfır yedide seni çağırabiliriz. Roma seni bekliyor. Ama unutma, vampirler pek sabırlı değildir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Takipte kalın.